Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte FIFA Mobile'in tam on üçüncü on üçüncü bölümüyle ve karşınızdayım arkadaşlar. Kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar. Onun için çok üzüldüm, hastaydım. Ha, arkadaşlar daha bugün kendime gelebildim arkadaşlar. Ondan önce de diş doktorun sorunu vardı arkadaşlar. Şu, şu etkinliği merak ettim. İçinden Adidas Floor diye bir şey çıkıyormuş. Adidas. Arkadaşlar bunda ben ilk baktığımda Pogba veriyor galiba. Öyle bir şey biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada takımımı size göstereceğim. Zaten göstermiştim bir bölümde. On yeni şeyler aldım.
E, çok önemli bir
Giattiya niye kullanıyor? Eden Hazard varsa Giattiya niye kullanıyor? Bunda da yeni aldım arkadaşlar. Hadi be. Challenge, direkt challenge. O ismini de bilmiyorum ki. Okey mi? FIFA Mobile'nin direkt challenge'ını buldum ben. Az vursam olmuyor. Çok vursam olmuyor.
Aziz Yıldırım'ın işi değil.
Şöyle vuracağım.
Kişisel konu.
Tam vuracağım.
Onu söyleyeyim. Yani yok Fenerbahçe şöyle yapıyorlar. Yok Yakın Doğu Üniversitesi böyle. Yani
<laughs> Atamıyorum. Arkadaşlar FIFA Mobile'de kaç gündür oynamıyorum direkt. Oh be. Kurtardım.
Kulübü de.
Arkadaşlar kaç gündür oynamıyorum. O yüzden kötüleştim.
İşte İngiliz Üniversitesi İstanbul'a gitmiş basketbol takımı.
Arkadaşlar. Kaç gündür video yüklemediğim için de ondan özür dilerim arkadaşlar size.
Lanse ettiler, organize ettiler. Ondan sonra şimdi Yakın Doğu Üniversitesi.
Çok yapamadım. Son bir tane kaldı, yapamadım.
O da kendi keyfini yapıyor, kendi sportif işini yapıyor.
Bir daha deneyeceğim.
Bir e, şeyden mantık gelir elde edebilir mi? Kadın basketbol.
Evet arkadaşlar bir tanesi oldu.
Ve bir türlü varlar.
Uy.
Kendi ve o e, Fenerbahçe kadın basketbol takımıyla elbette karşı karşıya.
Ne vurdun lan sen? Çok da doldurmadım. Hı, bu da oldu. E, çok da basmadım.
Şimdi e,
Ga!
e, Fenerbahçe çok rahat kazanarak işte bu sefer Yakın Doğu Üniversitesi'nin başkanı, yöneticileri zaten Fenerbahçeliydi.
Falso. Falso vurmaz olaydım.
E, bıraktılar maçı. Derler mi? Diyenler çıkar mı? Ya bu ortamda bence çıkar.
Çok
Şey olabilir. Yani, yani
yok olmuyor. Son bir tane bunu vuramazsa artık
yani
Sigara nerede dedi?
sigara serine söyleyeceksin dedi, ondaydı, ona vermiştim.
Ben gelsene, içeri kokuyor.
Evet arkadaşlar. Az önce dedem geldi.
Konu spor.
E, yaptım.
Yani sen sen şikayetçi olabilirsin, bulmayabilirsin, kulüp
Bir şey vermemiş mi? Ben o zaman boşuna mı yaptım?
Hayır. Var. Var. Eğer Farklı yargı var.
Arkadaşlar günlük paket açalım da şunu yapalım. Her gün diyor ki günlük bir paket aç. Paketten de artık yetmişlik çıkıyor bana. Bakayım. Oo! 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 Arkadaşlar siz de şahitsiniz. Oha! Arkadaşlar siz de şahitsiniz.
Bunun da federasyonu var. Bu başka bir olay.
Arkadaşlar siz de şahitsiniz.
İşler olabilir. Rakip takımın başkanısın abi. Şahsi bahsi anlamam ben. O bir takımın başkanı, bu bir takımın başkanı. Ben senden arkadaş olabilirim. Ben
Arkadaşlar siz de şahitsiniz.
başkanı olursun. Bu iş öyle olmaz.
Siz de şahitsiniz.
Bana anlatmayın ki süremiz sona erdi. Şahsi kavga edersen
Arkadaşlar vallahi siz de şahitsiniz.
derbi heyecanlı.
Vallahi günlük yirmi dörtlük paketinden bildiğin seksenlik oyuncu çıktı. Adam aldı koy. Dedi ki beni bana koy. Yani benim takımım bu olacak. Aşağı böyle bakalım. Aa, seksen ikilik, seksen ikilik. Tamam şu seç. Ben Mourinho alıyorum. Bunda kalite sıfır. Burada defans seksen oluyor. Bak burada da De Souza oynamasın gerekiyor. Defans seksen oluyor o zaman. Dengeli bakalım. Buradan da hepsi seksen, yetmiş, yetmiş, yetmiş. Burada bir şey yok arkadaşlar.
Nasıl para çekmek ya? Çekemeyenler utansın kardeşim.
Burada seksen, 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 seksen iki, üç.
Karta, şifreye, hatta A T M'ye dokunmanıza bile gerek yok.
Defans seksen. Bakalım arkadaşlar. seksen yapmış. Sadece seksenlik bakın olmuyor burada da taktikli defansif.
Şarj ettiği için bir yere bağlamanıza, prize takmanıza hiç gerek yok. Vay be. Çok teşekkürler Kerem Bey. Siz de Toyota Interaktif Showroom'u ziyaret etmek hemen Toyota nokta com nokta tr'den başvurun.
Burada da bir şey yok. Arkadaşlar ben bunu bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Yani olmadı. Yani seksen defans. Güzel bir defans. Aşağı pazar.
Ustası orada.
Aşağı gittikçe yükseliyoruz. Size takımımı göstermiştim ben size. Açıkta atlamayı. Sağ.
Telefonun yok mu senin? Var. Hadi doğru petrol ofisine.
Şu oyuncuyu
Onayla.
iki.
Bu ya.
Beraber oynadığımız filmleri arada izle. İndir Maksimum Mobil'i, petrol ofisinde aracından inmeden
Arkadaş, sen bana verdiğin fiyat zaten bu. Gerçekten arkadaşlar ben bu oyuncuyu bu fiyata aldım. Adam bana bu fiyatı vermiyor şimdi. Ben ne yapayım? İşte ben de bu fiyatları satma, satmak zorunda kalıyorum. O da bana hiçbir şey gelmiyor. Aa, Trabzon. Şu seksen bir ile dalaşalım. Bir kez şunu alalım. Al, tamam. Oyna. Arkadaşlar bu arada televizyondan ses gelirse çok üzülürüm. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Arkadaşlar bir yandan onu takip ediyorum. Bir yandan video çekiyorum. Adamın kadrosu seksen beş. Uy. Adam kadrosu, benim kadrom var. Adamın kadrosu. Adam seçkin kartları gördü. Ama ben hala şuna şokum arkadaşlar. Bir yirmi dört saatlik paketten seksenlik oyuncu çıkıyor. Ya ben şaştım kaldım. Ya içimden de geçiyordu vallahi. Diyeceğim yetmişlik oyuncu çıkmıştı. Şimdi seksenlik oyuncu çıkardı, içimden geçiyor, geçiriyordum arkadaşlar. Çıktı. Tamam sen git, sen git. Dani, Dani, Dani. Bu Dani, Dani orta açtı. Hadi Dani, hadi Dani. Nereye açtın Dani? Dani senin Allah belanı vermesin. Sen nereye açıyorsun ortayı? Sen nereye? Açtığını söyle tamam diye. Ben nereye açıyorsun? Hop. Coffee Party. Wake up. Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın arkadaşlar. Ya yeni seriye başlamak istiyorum ama nasıl bir seri olmasını siz de şeydin. Arkadaşlar. Yani nasıl bir seriye başla, başlayayım. Aklımda Minecraft geçiyor. Ondan sonra arkadaşlar ne bileyim, siz de oyun önerin. Yani tek ben mesela ben bir oyun çekiyorum, siz hoşlanmıyorsunuz. Şimdi siz bir tane oyun söyleyin. O zaman daha şeyli olur arkadaşlar. Yani o zaman da arkadaşlar siz de sevmiş oluyorsunuz. Acaba hocam bize kaç kat? Arkadaşlar yani hem siz söyleyin ben de çekeyim. Arkadaşlar Minecraft istiyorsanız M M yazın. Başka oyun istiyorsanız ismini yazın arkadaşlar.
Ne yaptın? Yani siz hem oyun önerin, ben çekeyim. Siz yani şimdi önermiyorsunuz. Ben de ne çekeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Selçuk İnan'ı aldım. Aha satıldı. Ne çabuk satıldı lan. Bakalım kaça satıldı. Satış fiyatı kazançlar. O adam güzel fiyat vermiş. Adam da iyi fiyat vermiş. Şimdi biz bu fiyata adam bulamayız. Adam bizim sayemizde adamlar buluyor ya. Şu düşük oyunculara karşı oynamak istiyorum. Aha. Oyun takıldı. Oyun takıldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.